Evet, yemek takımları arkadaşlar. Şunlar çok hoş bakın. 3,5'tan başlıyor arkadaşlar. 24 parçaymış. 3,5'tan başlıyor. 3350. Modeller de bu şekilde. Şunlar 1500 lira doğru arkadaşlar. Evet, müzik olduğu için arkadaşlar konuşamıyorum da telif koyabiliyorlar müziğe. Evet arkadaşlar, yemek takımları. Bakın 6'şer kişilik. 6 kişilik yemek takımları. Modelleri de bu şekilde arkadaşlar, beyaz. Şu şekilde modeller var. Desenler ayrı arkadaşlar. Modelleri genelde bu şekilde benziyor. Bakın arkadaşlar, şu 24 parçaymış. Şunun modeli güzel. Açık mı bakalım. Açıksa göstereceğim arkadaşlar size. Bakın siyahlı. Siyahlı arkadaşlar kaseleri. Güzel, hoş duruyor. Alanlara. Evet, şu tarafa geçelim arkadaşlar. Ben bu tarafta beğendim desenler vardı. Bakacağım. Onlara bakacağım. Büyük. Bakın şu üçlü tabak. Şunlar salata tabakları arkadaşlar.
Şunun küçükleri vardı. Bakacağım, soracağım bunu fiyatı ne kadar. Bunu almak istiyorum. Hoşuma gidiyor. Salata için güzel arkadaşlar bunlar. Benim hoşuma gidiyor arkadaşlar. Size bir şey göstereceğim arkadaşlar. Bakın çok hoş. Kahvaltı seti. Çok da hoş arkadaşlar. Evet, şu kaseler ne kadar bilmiyorum arkadaşlar. Bu kaseler de var. Çok hoş salata koymak için. Güzel. Bakacağım alttaki nasıl bir şey. O da aynı tabağın desenine benziyor. Şuna kadar fiyatı yazmıyor arkadaşlar. Bunların fiyatında üçlüsü. Evet, ne yazıyor? Beşli diye yuvarlak demiş arkadaşlar. Neyse, yuvarlak şey herhalde. Kahvaltı turu arkadaşlar. Şunların fiyatları. Beşli yazmış. 180 lira arkadaşlar şu da. Şunu kadar bilmiyorum. Bu da güzel arkadaşlar. Hoş. Şu fırın çeyiz aldım arkadaşlar. A101'den aldım. 55 liraydı. Burada 185 lira arkadaşlar. Onlar fiyatı galiba. Şunlar var. Bu şekilde güzel ürünler var arkadaşlar aslında da. İşte sunumlu tabakları bu var arkadaşlar. Arkadaşlar merhaba, nasılsınız? Size çok güzel desenli kaseler gösteriyorum. Uygun AVM'deyim arkadaşlar. Bir Uygun AVM burası. Bakın. Müzik var arkadaşlar, biraz sıkıntı oluyor ama bir şey de diyemiyorsun.
45 TL'ymiş arkadaşlar tabakların tanesi. Bakın. 68 TL.
Annem bile atmış bana. Ha, çok güzel.
Evet. Etiketler hep kaldırmışlar arkadaşlar. Şu uzunlardan var. Bakın. Uzun tabaklardan. Kahvenin yanına. Sunumluk olarak arkadaşlar acele. Şunlar da 95 TL'ymiş arkadaşlar. Tanesi. Şunların tanesi de 115 TL arkadaşlar bunların tanesi. Evet, 150 TL üsttekiler arkadaşlar, 150, 135, 150, 135 TL var. 300'e de var arkadaşlar bunlar. 300'e. Çok hoş, çok güzel.
Keserim mi bunu böyle, böyle böyle.
Evet, fiyatlar arkadaşlar şunlar. Büyük olan tabaklar 350 TL arkadaşlar şunlar da. Servis tabakları tanesi 350. Şunlar da 115 lira arkadaşlar. Kase türü büyükleri var. Bunları herhalde fiyatlarını kaldırmışlar, yazmamışlar. 338 TL arkadaşlar. Alttakiler. Şunları fiyatları yazmıyor. Şunlar çok güzel arkadaşlar, bakın. 400 500 TL'ymiş arkadaşlar tanesi. Aman dikkat ediyorum, korkuyorum arkadaşlar bir şey kırmaktan. Çok güzel, hoş tabaklar.
Şu kaseler de hoş arkadaşlar, bakın.